Hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Ben Damla. Samimi Okur. Bugün başlıktan anlayacağınız üzere birazcık değişik bir video ile geldim. Çünkü eğer bu videoyu izliyorsanız, eğer bu yüze aşinaysanız, öğrenmeyi seven, çok fazla düşünen ve belki çok fazla düşünmeyi seven biri olduğunuzu düşünüyorum. Bugün Bilkent Felsefe Festivali'ne gidiyorum ve dedim ki o zaman neden fellowship'te götürmüyorum? Beraber gideceğiz. Umarım telefonumun şarjı beni yarıda bırakmaz. <laughs> İsterseniz daha fazla beklemeden çıkalım. Yoksa geç kalacağız. <laughs>
1 hour later.
Birinci arkadaşla buluşma başarılı.
Evet. Yine ilk ben geldim arkadaşlar, her zamanki gibi.
Bu 12.30'da demiştik. 12.30'da burada olacağız demiştik. 30 geçe metrodan indim.
Ben 20 geçe geldim.
Çok şükür artık 2 ve 3 numarada geldim.
Arkadaşlar şimdi
Ekin'i zaten tanıyorsunuz.
Evet, tanıyorsunuz. Bir önceki videolardan.
Bir önceki
Ben direkt yalnız arkadaşlar şimdi diye konuya girdim.
Ekin'in kanalına hoş geldiniz.
Kanal üçümüzün zaten.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi otobüs bekliyoruz. Bilkent'e Zeyşen'in yanına gideceğiz. Bu kadar yani, başka bir bilgi yok.
Merhaba arkadaşlar.
Ozan çok gergin bugün.
Evet. Muhtemelen ekibin en az kitap okuyan insanıyım. Ama en fantastik karakteri de benim.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew.
Sonbahar insanıyız. Ve bu havalar beni çok bunaltıyor. Nefret ediyorum sıcaktan.
De aynı anda beraber. Kanalıma haydi. Şimdi size etrafı göstereceğiz. Ekin annenin üstündeki filtre aşırı güzel değil mi?
Bundan bir tane kalmış. Bunu Zeyşe tasarladı arkadaşlar ve Arzu alıyor.
Tüh bana.
Grafik tasarım okumuyorum arkadaşlar ama DM atabilirsiniz işiniz düşerse.
Ya bu çok güzel. Ben de bundan istiyordum.
Ama şunun kalmış. Hayaletli olan.
Yokluklar olabilir mi? Tabii ki de olabilir. İşte Var.
Evrensel ahlak
yoktur.
Ben de evrensel ahlak vardır diyorum.
Ya evrensel ahlak var mıdır sence?
Gerçekten mi? Ben
Var tabii ki.
Ben nesnel bir anlamı da
Sen evrensel ahlakı savundun.
Nesnel bir ahlak anlamı da
çıkar göster.
Terbiyesiz adam.
Arkadaşlar asıl bu daha iyi. Özgür irade var mıdır?
Özgür irade
yoktur bu arada.
Kadercilik mi oynuyorsunuz?
Vardır.
Bir noktada vardır.
Ben seninle aynı.
Descartes benim sevdiğim bir matematikçi. Sevdiğim bir matematikçi bana biraz daha hitap ediyor.
Çürüme felsefesi miydi? Onun bir kitabı vardı. Çok travmatik bir kitap okuyabilirsiniz. Ama okuması çok zor.
Merhaba. <laughs> Utandım.
Aa, tamam, matematik soru. Matematik. Kalkülüsü Newton'la aynı zamanda keşfederek tartışmalara neden olan bilim insanı kimdir? Yani hangisi önce keşfedildi?
Abi ben de bilmiyorum ki ya.
Hadi sen yapabilirsin.
Felsefe sorsalardı belki biz destek atardık. Biz buna nasıl destek atardık?
Sen matematik
Maxwell değil. Maxwell değildir ya.
Maxwell'le Tesla'nın muhabbeti vardı. Newton'la yoktu. Maxwell değil.
Kalkülüsü buluyor. Newton'la aynı zamanda.
Kalkülüsü buluyor. Yazak lan.
İntegrali şeyi mi? İntegrali çıkarttı adam. Riemann mi?
Hayır.
Başka integralle... Yok abi ya.
Matematiğin babası.
Felsefe de sorabiliriz.
Ben şey değiştirebilir miyiz?
Felsefe
Hocam futbol var mı?
Tamam, felsefe Sen
soruyorum. sor ya. Bu direkt freebie. Tamam. Stoacı olmasıyla bilinen meşhur Roma İmparatoru kimdir?
Abi ben bilmem böyle ya.
neyci olması
Stoacı.
Hüseyin alamadı bir tane anahtarlık.
Ya, onu soralım mı?
Biz aldık.
O kadar kişiye karşı sunum yapmak nasıl bir histi?
Korkunçtu. Benim sosyal ankastrem var arkadaşlar zaten. O yüzden. Ama beklediğimden iyi oldu. Şu an daha iyi hissediyorum.
Şu an Ekin'le bilmediğimiz bir yoldayız çünkü Yüzüklerin Efendisi konserine gideceğiz.
Evet.
Ama şöyle bir sıkıntı var, gerçekten bilmiyoruz burayı. Şu an köy gibi bir yerdeyiz.
Arkadaşlar kayboldu.
Bilkent'in ortasında köy gibi bir yer bulduk. Biz geldik. Ama koltuğumuzu bulamadık hala.
Çünkü daha bakmadık.
Tamam hadi bakalım o zaman. Return of the... Concerning Hobbits. Life in the... Oh, kanka.
Sakin ol.
Riders of Rohan Start.
Ne diyorsun?
Kanka çok güzel müzikler bunlar. Ekin Hanım, heyecanlı mısınız?
Heyecanlıyım çünkü ilk defa böyle bir konsere geliyorum. Oturmalı konser. <laughs> Filmi de yeni izlediğim için güzel olacağına inanıyorum.
Evet ben de. Armin getirmişler. Gandalf! Gandalf'ı soruyorum.
Saruman değil de. Frodo, senin Sem'in hatırlamadın mı Sem'in?
1 hour later.
Mükemmeldi. Orkestra dinlemenin verdiği bir zevk var.
Kesinlikle.
O kadar güzeldi ki anlatamam.
Bu videoyu burada sonlandırmayı düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, çünkü bitti.
Bizim için zevkli bir gündü. Umarım sizin için izlemesi de zevkli olmuştur.
Aşırı güzeldi gerçekten. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Samimi Okur'u takip edin. <laughs> Burada bağıra bağıra söyleyeyim, herkes takip etsin. Bu kadar.
Görüşürüz.
Bye bye.